Elinizi çekin, o bize yeter. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Soydan. Sayın Öğüt.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Yaşasaydı da dün doğum günü olan Nazım Hikmet anlatsaydı vatan sevdası ne demek? Hani şu komünistler Moskova'ya diyerek Rusya'ya gitmek zorunda bıraktığımız Türkiye'nin en zengin, en milliyetçi partisinin liderinin kendisinden şiirler okumaya başladığı ve bugünlerde eski Genelkurmay Başkanımızın hapishaneden şiirlerini okuduğu Nazım Hikmet. Şimdi ben büyük haksızlığa uğramış bu yurtsever şairimizden bir şiirle konuşmamı bitireceğim. Onun bugünlerdeki en iyi, bugünleri en iyi şekilde anlatan ünlü vatan haini şiirini okumanın tam zamanı ama sizin deyiminizle yıllardır bir kumpasa getirilerek haksızca Silivri ve diğer zulümhanelere yatırılan, çile çektiren yurtseverlerimiz için başka bir şiirini adayacağım. Bugün pazar, bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden uzak, bu kadar mavi, bu kadar geniş olduğunu şaşarak kımıldamadan durdum. Sonra saygıyla toprağa oturdum. Dayadım sırtımı duvara, bu anda ne düşmek dalgalara, bu anda ne kavga, ne hürriyet, ne karım, toprak, güneş ve ben bahtiyarım. Teşekkür ederim.